Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına tekrar hepiniz hoş geldiniz. Umarım günleriniz güzel geçiyordur, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle aklımdaki kişi, yani sevdiğiniz kişi, kalbinizde olan kişi, özellikle de son zamanlarda düşündüğünüz ya da genel itibariyle diyelim, son zamanlarda diye kısıtlamayalım çünkü zamansız bir zamana niyet ederek çekeceğim bu videoyu. Düşünerek enerji gönderdiğiniz kişiye nasıl bir enerji yolluyorsunuz? Sizden karşı tarafa nasıl bir enerji gidiyor? Bunları e, öğrenmeye çalışacağımız bir açılım olacak. Hani beni nasıl buluyor gibi bir açılım aslında tarz olarak, yani isim olarak buna benzerlik gösteriyor birazcık. Ama ben başlığı muhtemelen hani aklımdaki kişiye gönderdiğim enerji veya hangi enerjiyi gönderiyorum diye atacağım muhtemelen. Bakalım karşı tarafa, burada tabii ki çıkan şeyler sizin kendinize tahmin ettiğiniz veya etmediğiniz şeyler olabilir. Yani siz mesela güzel bir enerji gönderdiğinizi düşünüyorsunuzdur ama endişeli, kaygılı bir enerji karşı tarafa gidiyor olabilir. Aynı şekilde karşı tarafa karşı kızgın, öfkelisinizdir ama alttan alta yoğun bir sevgi enerjisi de gönderiyor olabilirsiniz. Yani burada çıkacak olanlar aslında sizin bilincinizden bağımsız olarak ortada hangi enerjiler gidiyor karşı tarafa, bunları yorumlamaya çalışıyor olacağız şimdi. Şimdi hep beraber bir bakalım hangi enerjiler bizden aklımızdaki kişiye gidiyormuş. Öncelikle ilk durumda arkadaşlar, şimdi bir güç kartı ile beraber bir kimya kartı beraber geldi. Bir kere siz dişi enerji olarak enerjinizi fazlasıyla karşı tarafa yolluyorsunuz. Daha açılan ilk kartta, çünkü burada bir dişi enerjinin gücü olarak da biz birçoğu zaman bu kartı yorumlarız. Bu mesaj zaten yoğun bir şekilde var ve kimya kartıyla beraber geldi. Aramızda güçlü bir manyetik çekim var diyor mesajın kartı. Yani karşı tarafa aslında dişi enerjinizi, yani o dişilik enerjisini yoğun bir şekilde gönderiyor olabilirsiniz. Aranızda bir çekim varsa ve karşı tarafı da düşünüyorsanız veyahut da aranızdaki bu çekimi düşünüyorsanız, bu fiziksel bir çekim, fiziksel bir cazibe ya da işte e, duygusal bir bağ ya da hepsini kapsayan karmaşık bir şey de olabilir. Çünkü bana biraz daha karmaşık, tüm hani bunları e, içinde kapsayan bir enerji gibi hissettirdi.
Böyle bir enerji yolladığınız gözüküyor karşı tarafa. Tabii ki bunlar aynı zamanda karşı tarafın sizden aldığı enerjilerdir. Hani videonun en başını söyledim ya, beni nasıl buluyor videosuna benzer bir video çünkü bu. Burada gerçekten de karşı tarafa enerji gönderiyorsunuz bir kere. Bunu da aslında teyidini almış olduk. Bir yolculuk ve evlilik kartıyla beraber geldi. Yani karşı tarafa aslında görüşmek istiyorum ya da seninle yüz yüze gelmek istiyorum ya da bir şekilde yolumuz, yolculuğumuz, iletişimimiz devam etsin istiyorum. Şimdi evlilik kartı illa ben evlilik istiyorum demek değildir. Evlilik kartında, evet, kartından almamız gereken mesaj ciddiyet mesajı. Yani ben seni hayatımda bir şekilde görmek istiyorum. Bir şekilde hayatımda var olmanı istiyorum. İşte belki seninle görüşmek istiyorum. Belki seninle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Yani bir şekilde seninle olan diyaloğuma ya da aramdaki bu şeye devam etmek istiyorum. Sürdürmek istiyorum. Çünkü ben bu durumu ciddi görüyorum. Ya da seni e, kendi dünyamda, kendi içimde bir şekilde hep seveceğimi düşünüyor olabilirim. Yani böyle hissediyor olabilirim. Bir şekilde seni her zaman hayatımda görmek istiyor olabilirim. Yani karşı tarafa sanki biraz böyle uzun vadeli bir enerji de veriyorsunuz aynı zamanda. Şimdi birçok ihtimal var diyor kafam, diyorsunuz kafamda ya da ben birçok ihtimali düşünüyorum bizim mevzumuzla alakalı birçok şey düşünüyorum kendi kafamda. Ama bir taraftan da kendimi de sevmeye çalışıyorum. Bakın önce kendini sev mesaj kartıyla geldi bu açılımımız. Yani aramızdaki bu sorunun benim kendime değer vermememden de kaynaklandığını düşünüyorum. O yüzden senden uzak kaldığım zamanlarda aslında biraz daha öz değer ve öz sevgi üzerine çalışmaya çalışıyorum. Yani karşı taraf şunun farkında. E, bu kadın artık kendiyle biraz daha ilgilenmeye başlamış ve kendini daha fazla önemsemeye başlamış ama bir taraftan da işte açık kapı var. Yani bana açık kapı bırakıyorsun ya da beni hala bir şekilde hayatında görmek istediğini hissettiriyorsun. Her ne kadar enerjin kendine bile dönmüş olsa, mesela kimi dişi enerjiler kendi hayatına bakıyor, işte ne bileyim çok fazla eskisi gibi iletişim kurmuyor. Eskiden belki de belli bir süre sonra geri dönüş yapıyordunuz, belki artık yapmıyorsunuz ya da işte eskiden imalı paylaşımlarınız oluyordu, artık yok onunla alakalı bir paylaşımınız gibi. Hani kendini önemseyen, daha çok böyle kendi özdeğerine gelmiş bir kadın imajı var, enerjisi var ama gene de e, şuradaki komşuluklar kartı bana şunu hissettiriyor. Gene de seni istiyorum ve gene de seninle alakalı olan durumunda bir açık kapı, bir olasılık bırakıyorum. Böyle bir enerji de sana aslında gene yolluyorum diyen bir durum var burada açıkçası.
Şimdi bir taraftan geçmişten uzaklaşmaya çalışıyor burada dişi enerji. Yani hem karşı tarafı istiyor ama bu isteme şekli geçmişten farklı bir şekilde bir şeyler yaşayalım e, mesajı olabilir bu. Çünkü bir taraftan evet geçmişten bir geri dönüş var ve geçmişten geçmişten gelen bu kişinin, yani bu ex partner olabilir, aklınızdaki kişi olabilir. Bu geçmişe dayalı bir mevzu gibi gözüküyor çünkü şu anda. Hem bu e, mevzunun tekrardan bir canlanmasını, işte bir şeyler yaşanmasını istiyor ama zaman zaman uzaklaştığı durumlar da var. Ya da siz karşı tarafa şöyle bir sinyal gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani hem bizim hikayemiz devam etsin istiyorum ama bir taraftan da senden uzaklaştığım durumlar var ya da soğuduğum durumlar var ya da artık eskisi kadar e, toleranslı olmadığım ya da olamadığım durumlar var. Yani ben böyle biraz kendime çekilen bir enerjideyim son zamanlarda. Eskiden belki sadece sana yoğunlaşan bir enerjideydim. Şimdi bu aşkı istediğim kadar zaman zaman kendi yalnızlığıma, kendime çekildiğim, kendimi odağa aldığım bir takım enerjiler içerisindeyim. Böyle bir şeyler de gönderiyorsunuz karşı tarafa gene burada. Ve şu mesaj da var aslında burada. Yani bir şeyler olacak, bu hikayeyi tekrar yaşamak isteyen bir durum var. Ama belki de hani bu hikayeyi tekrar yaşarken belki farklı şekilde artık yaşamak. Yani geçmiştekinin aynısı, kopyası gibi yaşamamak durumunda aslında olabilir. Yani burada kadının aslında gönderdiği enerji bu da olabilir. Biraz bana böyle bir hissiyat da veriyor. Çünkü karşı tarafı bir kere sevdiğinizi ve aranızdaki şeyi farklı bulduğunuzu çok net bir şekilde yansıtmışsınız ona. Ee, ya da bu kişi biraz sizi iyi gözlemleyen bir kişi ise ya da aranızda geçmişten bugüne kopmayan bir bağ varsa bunun çok farkında olan bir kişi. Yani bunu ya siz yansıttınız ama biraz siz de yansıtmışsınız gibi e, hissettiriyor bana. Yani karşınızdaki kişinin özel olduğunu, aranızdaki bağlantının özel ve farklı olduğunu zaten karşı tarafa yansıtmışsınız ve sizi hala bakın duygusal bir kadın olarak görüyor. Bu şu demek değil yalnız. Yani kayıtsız, şartsız hala işte benim e, için mücadele eden, bana işte kayıtsız şartsız beni kabul eden, bana çok yoğun sevgiler gönderen bir kadın anlamında değil bu. Hala aşk kadını enerjisi gönderiyor olabilirsiniz. Yani duygusal, naif, e, duygularını her ne kadar kendi içinde bile yaşıyor olsa hala aşka ve sevgiye önem veren ve gene de aranızdaki bağlantının özelliğini gene de kendi içinde yaşayan bir enerji de veriyor olabilirsiniz. Şimdi aranızda bir takım negatif şeyler çok net bir şekilde aslında değişsin istiyorsunuz. Zaten açılımın başından beri e, şu mesajı yolluyorsunuz karşı tarafa. Evet, aramızda farklı bir bağ var.
E, aramızda bu farklı bağın ikimiz de çok fazla farkındayız. Ben her ne kadar kendi öz değerime gelmiş, kendi bağımsızlığımı belki elime almış ve eski ben olmasam da, ben her ne kadar değişmiş, olgunlaşmış, gelişmiş olsam da seninle aramdaki çekim hala yaşıyorum. Birinci olarak net bir şekilde bu enerjiyi veriyorsunuz. Ee, siz hiç davranışlarınızı belli etmeseniz bile böyle bir enerji alışverişi var aranızda. Ama bunu verirken de yani seni istiyorum ama diyen bir enerji var burada arkadaşlar. Dişi enerjiden eril enerji, yani partnerlerinize yansıyan bu. E, bu hikayeyi tekrar yaşamak istiyorum. Ama işte eskisi gibi yaşamak istemiyorum. Yani bir şeylerin aranızda iyileşmesi, affedilmesi, artık hani öğrendiğiniz dersleri, verdiğiniz dersleri tekrardan önünüze getirmemeniz gerekiyor. Yani mesela bir ders bir sınavdan eğer geçilmişse bu sınavı tekrar tekrar e, siz önünüze getiriyorsunuz sanki birbirinizin. Halbuki o zaten geçilmişti daha önceden. Burada e, dişi enerji gerçekten de bu hikayeyi evet tamamen kalbinde bırakmış değil ama tıpatıp aynısını da yaşamak istemiyor açıkçası. Ve bence eril enerji bunun çok farkında. Yani evet hala e, aralarında bir bağ olduğunun farkında. Bunu sadece sizden aldığı enerjiyle değil, bence karşı taraf da zaten bu bağı ve kimyayı hala hissettiği için, hani insan kendi hissettiği şeyi karşısındakinin de hissettiğini daha net empati yapabileceği için bence burada eril enerji sizle daha güzel empati yapabiliyor. Yani aynı durum kendisine de nüksettiğini düşünüyorum ben. Ama sizin de artık bir şeylerin değişmesini beklediğinizi, hani eril enerjinin aynı hikayesi tekrardan hani aynı yemeği önünüze tekrar getiremeyeceğini de hissediyor. Böyle bir durum da var. O yüzden ben şimdi bir eril enerjinin bu durumlara karşı bakış açısını görmek istiyorum açıkçası. Hemen bir bakalım. Yani sizin hikayeniz ve sürecinizle ilgili eril enerjinin bir enerji durumuna bakalım. Çünkü ben biraz bu konuda endişeli olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani e, kolay kolay da hani kabul görmeyeceğinden endişe ediyor olabilir karşı taraf. Mesela size gelmek, adım atmak istiyor olabilir ama çok emin olamadığı durumlar olabilir. Çünkü böyle bir enerji göndermişsiniz gibi hissediyorum ben. Şimdi bir bakalım. Aslında bu kısmı yapmayacaktım bu arada arkadaş. Yani sizden gelen enerjiye bakacaktım. Ama demek ki buna da bakmamız gerekiyormuş bugün.
Evet, şimdi karşı tarafta süreç olarak ilişkinize, aranızda yaşananlara bakış olarak bakın aynı kart geldi. Gene bir şeylerin e, tekrardan nasıl söyleyeyim bir şifalanması gerektiğini evet düşünüyor. Aslında kalben ve niyet olarak tekrardan bu ilişkiye bir şans verme niyetinde ve enerjisinde. Yani e, belki bu kendine şans vermek, tekrardan deneme inancı, aranızda hala gene bağ olduğunu düşünmek, yani her ne kadar negatif durumlar da yaşanmış olsa veya umutsuzluklar da yaşanmış olsa bir şans e, niyeti, bir şans düşüncesi var aslında karşı tarafta. Şimdi şunlara da bir bakalım. Şimdi bakın cazibe kartı eril enerjide geldi arkadaşlar. Gene eril enerji tarafından da bir çekim var çok net bir şekilde. Zaten demin de demiştim ya, bu sadece sizden gelen enerjiden dolayı değil. Belki karşı tarafta bu çekim alanını hissediyor ki e, bu sayede aslında sizden, kendi üzerinden sizi düşünüp empati yapıp analiz edebiliyor. Böyle bir durum var çünkü burada. Ve eril enerjide birazcık çakralar da mesela yoğun geldi. İki kartımız çakradan geldi. Bu alanlarda iki ve üçüncü çakralarda da bir durumlar yaşanıyor olabilir aranızda. Ama net bir şekilde birbirinize karşı bir çekim alanı oluşturduğunuz gözüküyor. Şimdi burada eril enerji bir şeyler seziyor. Bakın burası çok önemli aslında. Altıncı çakra ve aldatma kartıyla beraber eril enerji seziyor, hissediyor ve kendine ihanet ediyor gibi hissettirdi bana. Yani şöyle, iç sesi ona bir şeyler söylüyor. Sezgisi, hissiyatı, algıları, duyumsadıkları ona bir şeyler söylüyor. Bu onu görmezden, duymazdan geliyor olabilir. Bu aldatma kartı bana burada tamamen bunu hissettirdi. Yani bir çekim var evet, ama bu çekimin yanında hani olur ya, insan bir şeyler sezer. Yani aranızdaki artık bu meselelerle alakalıdır. Hani ya da eril enerji kendini anlama noktasında, ilişkideki kendini, size karşı duruşunu analiz etme noktasında bir şeyler seziyor aslında. Ona bir takım cevaplar geliyor. Yani bir şeyleri fark ediyor, algılıyor. Belki daha önce anlamadığını şu an daha iyi anlamlandırabiliyor ve bunu yaparken altın çakra kartıyla biraz böyle sezgi, üçüncü göz dediğimiz duyumsal sezgiyi de alıyor. Yani evrenden de buradan biraz destek alıyor gibi gözüküyor. Ama şu an biraz ben görmezden geldiğini, duymazdan geldiğini, hatta duymamak bana çok daha yoğun bir enerji veriyor burada. Nedense eril enerji bir takım şeylere sanki kulağını kapatmış ve sağır olmak ister gibi bir hali var.
Bakın size çıkan evlilik kartı el enerjileri çıktı. Aslında ikiniz de buranızdaki durumu gayet ciddi görüyorsunuz. Gayet uzun soluklu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani birbirinizin hayatında kalıcı olduğunuzu, e, uzun sürelere yayılacak bir durum olduğunu, bunu kolay kolay böyle hayatın hani bir yaşayayım da sonra bitsinlik bir şey olmadığının iki taraf da farkında ve bence el enerji aslında böyle iyileşebileceğini de düşünüyor. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısıyla beraber el enerji e, şuradaki hani bu sağır olduğu, duymak ve görmek istemediği e, şeyleri, ötelediği şeylerin aslında yani kendi sıkıntılarının çözümünün aslında burada olduğunu biliyor. Yani evlilik kartıyla beraber sizinle olan ilişkisinde, sizinle olan uzun soluklu ilişkisi. Çünkü uzun soluklu, sağlam zeminli bir ilişkide insan ancak kendini anlayabilir, karşındakini anlayabilir ya da şifalanması gereken bir şeyler varsa bunlar şifalanabilir ilişkinin, uzun soluklu bir ilişkinin içerisinde. El enerji aslında sizin sürecinize ve size bakış açısında hani ben aslında burada iyileşirim. Yani hani şey muhabbeti gibi bu. Yani yarası nerede açılmışsa orada kapanır. Aslında bunun farkında olan bir partner var burada. Böyle arada bir şu hilekarlık kartı, arada bir kurnazlık yapsam mı dediği bir enerji var el enerjide. Yani kestirme yol kullanmak olabilir, bir kurnazlık, hani flört oyunları oynamak olabilir, üstü kapalı oynamak, kartlarını açık oynamamak olabilir bu hilekarlık kartımız. Ama bu enerjiden artık bağımsız olmak istediği gözüküyor. Yani böyle çok böyle oyunları oynamak istemeyen bir el enerji var. Çünkü el enerji de artık sanki bir şeylerden yorulmuş. Yani belki de yorulduğu için zaten burada bir şeyleri örtbas ediyor. Ona gelen bir takım bilgileri örtbas ediyor. Çünkü şu anda kendini bir e, hani masaya oturtup biraz böyle kendi üzerine çalışmaya kendini hazır hissetmiyor olabilir. Biraz yorgunluk enerjisinden ötürü. Çünkü aranızdaki bu durumun yaşanması el enerjinin biraz kendini masaya yatırmasından da geçen bir durum arkadaşlar. Bakın ama bir gene bir aşk hayatını iyileştirmek kartı geldi. Burada da ilişkiye şans vermek gelmiş. Aslında el enerji oldukça pozitif bakıyor. Bir taraftan da her şeye pozitif bakmıyor yalnız. Ama bir taraftan aslında bu aranızdaki şeyin yaşanması isteği yönünde aslında çok pozitif bakıyor. Yani iyileştirmenin, şifanın, şansın burada olduğunu düşünüyor çok net bir şekilde. El enerji bir birliktelik, bir birleşme aslında istiyor arkadaşlar. Yani niyette sürecinize bakış açısı olarak uzun soluklu bir süreç olarak gördüğü gözüküyor. E, iyileşeceği yerin gene aslında burası olduğunu gördüğü gözüküyor. Ve aranızdaki çekimi karşı taraf da net bir şekilde hissediyor. Ve burada bir dengelenme, bir birleşme, bir tamamlanma aslında olması gerekiyor. Yani erilin sürece bakışı aslında ayrılmaktan veya ayrışmaktan yana değil.
Eril'in sürece bakışı gerçekten de bir şans vermekten, bir şeyleri yapılandırmaktan, yani iyiye götürmekten ve ileriye götürmekten yana bir niyette. Ama şöyle diyor sanki, yani bunun olması için gerçekten benim e, kendimi bir masaya yatırmam, belki de hani bir şey gibi, nasıl söyleyeyim, bir ciddi anlamda bir ameliyattan geçirmem gerekiyor. Bir manevi bir operasyon gibi düşünün bunu. Hani bir şeylerimi içimde belki kesip biçmem gerekiyor. Bir yerlerimi belki kanatmam gerekiyor. Biraz yüzleşmem de gerekiyor olabilir. Ve bu yorgunluk enerjisi bana buradan geliyor. Eril'in kendiyle oturup uğraşacak mecali sanki yok gibi açıkçası. Ve sizin de zaten oraya karşı tarafa verdiğiniz enerjide evet bu hikayeyi istiyorum ama yeni baştan yazarsak ya da farklı bir şekilde yazarsak istiyorum diyordu. Ee, burada mesajlar aslında altyapıda birbiriyle birazcık eşleşiyor. Bunun zaten olması için şimdi bir hikayenin tekrardan yaşanıp, yani iki tane başrolün aynı olup da bu bir hikayenin farklı bir şekilde kaleme alınması için taraflardan birinin zaten ya değişmiş olması gerekir ya kendini gerçekten de objektif bir şekilde değiştirmiş, geliştirmiş olması gerekir. Sizin isteğinizle eril enerjinin ihtiyacı olan şey aslında burada birbirleriyle örtüşüyor farkındaysanız. Ve eğer süreciniz gecikiyorsa veya eril enerji adım hamlede bulunmuyorsa muhtemelen zaten bunun farkında olduğu için bulunmuyordur. Bunu ne zaman yapabilecekse o zaman zaten yapacaktır gibi de hissettiriyor bana. Şimdi eril enerjinin size dair veya bunlara dair düşüncelerine bir bakalım klasik tarottan. Evet, eril enerji bir adaletsizlik e, olduğunun farkında. Gerçekten de bakın Kılıç Prensi ile beraber yeni bir sayfa açılması gerektiğini düşünüyor. Yani sizinle evet yeni bir sayfa açılması gerek. Burada e, bir takım fedakarlıkların yapılması gerek. Eril enerjinin fedakarlık yapması gerek. Ciddi anlamda kendinde değiştirmesi gereken bir takım şeyler var. Aşıklar kartımız geldi. Yani evet aramızda aşk var. Evet aramızda bir çekim var. Ve güzel de bir aşk var aslında. Yani bize böyle ikimize de birçok mutluluğu, birçok heyecanı tattırabilecek bir enerji var aramızda. Ve ben bu konuda gerçekten zafer kazanmak istiyorum Kılıç Beşlisiyle beraber diyen bir eril enerji var. Zaten düşüncelerine bakmıştık.
Ee, gene bir hava grubundan kılıç beşlisi zafer kazanmak, sonuca gitmek. Yani bu e, ilişkiyi de istemektir, sizi de istemektir, aranızda yaşananları da istiyor olmaktır. Yani zafer kazanmak aynı zamanda da bu işin kendi istediği gibi sonuçlanmasıdır da. Yani bence bir takım hareketlerde bulunmak istiyor karşı taraf. Ama diyor ki evet benim önce birazcık kendimde ele almam gereken noktalar var. Biraz da sanki şey bırakmış gibi arkadaşlar. Yani şu enerjiyi almıyorum ben buradan. Hani kendimi gözden geçirmem gerek ve şu anda bunu yapmak istemiyorum, işime gelmiyor gibi bir enerji ben burada almıyorum açıkçası. Hani işine gelmemesinden ziyade sanki hani evrenin de zamanın da ve de kaderin de onu biraz dürtüklemesini bekliyor gibi. Hani olur ya bazen olaylar bizi öyle bir noktaya getirir ki oturup artık tamam bir kendimizle bir baş başa kalmanın zamanı geldi artık deriz. Yani evren bizi bunu iter aslında. Olaylar bize bizi bu noktaya getirir, iter, sürükler. Karşı tarafta sanki böyle bir şeyi bekliyor, istemsizce bekliyor. Bu çok bilinçli bir hareket değil. Çünkü dediğim gibi gerçekten ben buradan hani çok böyle e, nasıl söyleyeyim tembellik enerjisi, çok böyle nasıl söyleyeyim bir şeyleri göze alamamak, işte sıkıntıya girmemek enerjisi almıyorum. Belki de daha gerçekten zamanı gelmemiş olabilir. Yani gerçekten de biraz daha zamanı olabilir. Eril enerjinin hayat tarafından bir desteklenmesi, o noktaya getirilmesi, hani bir şeylerin daha o evreye gelmemiş olma ihtimali de var. Burada sadece karşı tarafı o yüzden çok yüklenmek istemiyorum ben burada. Rumi destesinden üç tane kart alalım sürecinize dair. İmparatoriçe. Bolluk, bereket, aşk ermiş. Aşıklar kartı geldi. Aa ne güzel, Rumi'den de uzun zamandır aşıklar kartını görmüyorduk arkadaşlar. Süreç olarak da şimdi aşıklar geldi. Hani eril enerjinin size karşı düşüncelerinde de bir aşıklar kartımız var. Sürecinizi çektiğimizde de yine bir aşıklar. Yani siz aslında süreç olarak, hayat olarak evet bir aşk ilişkisi belki de yaşamak için zaten karşılaştınız ve süreç sizi bir ilişkiye, hani bir flörte, bir aşk ilişkisine yönlendiriyor. Burada ermiş kartı iki tarafta kendi yolunu kendi aydınlatması gerekiyor arkadaşlar. Ben bu ermişten bu mesajı yoğun bir şekilde aldım bugün. Yani ikinizin de kendi ışığınız kendiniz olmanız gerekiyor. Belki de o yüzden bu yolculuğu bireysel, yani ayrı ayrı yürüyorsunuz. Uzakta yürüyorsunuz birbirinizden. Zaman zaman birleşseniz de çoğu zaman kopuk yaşıyorsunuz. Çünkü ikinizin de kendi önünüzü kendinizin açması gerekiyor muhtemelen. İmparatoriçe kartı evet dişi enerji sembolize eder ama süreç olarak yorumlayacak olduğumda da burada zaten bolluk olarak, bereket olarak, aşk olarak, enerji olarak zaten Süreçte evren tarafından destekleneceksiniz. Hem, hem aşıklar hem imparatoriçe. Ben bu üç kartı hani dışsal olarak evrensel enerjinin sizin süreciniz üzerindeki etkisine ya da katkısına görmek için baktım açıkçası. İşte aşıklar ve imparatoriçe burada aşk, sevgi, bolluk, bereket, yaratıcı enerjinin sizinle olduğunu gösteriyor. Ama diyor ki ermişle beraber kendi yolunuzu sizin bireysel aydınlatmanız lazım. Belki de zaten sistem sizi bu yönde destekliyor. Siz farkında olmadan. Ama bunları belki sadece e, sizi ayrı yollardan yürüterek de yapıyor olabilir açıkçası. Ama her şekilde burada bir kopmayan bir birliktelik, bir beraberlik durumu var. Ve zaten yol sanki en sonunda gene bir çift olmaya, birlikte olmaya, bir şeyler yaşamaya çıkacakmış gibi. Yani bu açılımda çok net bir şekilde böyle bir enerji var ve sanki iki taraf da bunu çok net bir şekilde biliyor. Yani buradan bir beraberlik çıkacağının, buradan bir şekilde kendinize has, kendi şeklinizle, kendi tarzınızla, bu dış şartlara uymak durumunda değil, bir ilişki, bir beraberlik, bir birliktelik, yani ortaklaşa ikinize ait ve ikinize özel bir şeyin çıkacağı zaten belli. Sadece biraz zamanı var arkadaşlar. Bana bu açılım bu enerjiyi veriyor açıkçası. Ben objektif konuşmam gerekirse. Çünkü burada sadece eril enerjiye bence kesinlikle ya da sadece kendinize kesinlikle yüklenmeyin. Ee, hani eril enerji bunu niye yapmıyor? İşte ben zamanında bunu niye yapmadım? Bazı şeyler de gerçekten de bizi bir iteklendiğimizde yapıyoruz. Hani o zaman bu zamanmış demek ki diyoruz. Hani daha önce niye yapmadım acaba diye düşünüyoruz mesela kendimiz için de bazı şeyleri. Demek ki bu zaman yapmam gerekiyormuş dediğiniz çok şey oluyordur mesela hayatınızda, eminim ki. Eril enerjinin durumlarına da birazcık böyle bakın. Hani şu an yapmaya gücü olduğu ama yapmadığı bir takım şeyler olduğunu düşünüyorsanız belki de karşı taraf da sizinle bunu düşünüyor. Yani aslında yapabile-, yapabilecekken niye yapmıyorum? Kendi kendini bile sorguluyor olabilir ama bazen gerçekten o şey yapılmaması gerekiyorsa daha o zaman da yapmıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum oluyor yani. Bunu hepimiz yaşıyoruz. O yüzden de burada e, karşı taraf ve sürecinizi değerlendirirken bu zaman ve evren ve kader faktörünü de e, göz önüne almanız gerek gibi hissettim ben. Evet, bu açılımda size aktaracaklarım bunlar oldu. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur arkadaşlar. Diğer açılımlarda da tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.